Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Rüyada akıntı görmek. Rüyada akıntı görmek, rüyayı gören kişinin girişeceği işlerden, yapacağı çalışmalardan ve ortaya koyacağı ürünlerden kazandığı paralarla çok büyük yatırımlar yapacağına ve kazandığı paralar ile mal mülk sahibi olacağına ya da mal mülk alımına ağırlık vereceğine işaret eder. <clears throat> Aynı zamanda sevilen ve sayılan insanlar ile ortak yapılacak ve iki tarafında para, çok para ve mal, mal kazanacağı bir işe yorumlanır. Bu genelde ortaklık anlamına gelir. Rüyada bir şeylerin aktığına, akıntıya kapıldığını görmek, çalışan işte uğraşan, e, uğranacak mesela çalış, çalıştığınız işte uğranacak büyük bir zararın çok büyük bir miktarda para harcanarak giderilmesine delalet eder. <clears throat> Yani bu akıntı görmek nedir? Akıntı bir deniz akıntısı olur, evinizde bir su akıntısı olur, burun akıntısı olur. Ya da evin ortasından bir derenin aniden aktığını, muslukların açık kalıp akıntı yaptığını gördüyseniz, bunların hepsi bir akıntı olduğu için aynı şekilde yorumlanır. Rüyada ırmağın aktığını görmek, rüyayı gören kişinin uzun zamandır dört gözle beklediği ve geldiği zaman çok güzel şeyleri de beraberinde getirecek ve kişilerin hayatını değiştirecek büyük bir hediyeye yorulur. Rüyada, pardon, <clears throat> rüyada akıntının evini sökmesi, yani bir büyük bir akıntı gelmiş evinizi söküp götürdüğünü görüyorsanız, rüya sahibinin bazı sorunlara hiçbir şekilde müdahale edemeyeceğine ve müdahalede, müdahale etmeye çalışsa bile çabalarının sorunsuz kalacağına işaret eder. Rüyada akıntı evinizi götürüyorsa, ev eşyalarınızı götürüyorsa demek ki taşınacaksınız demektir anlamına gelir. Rüyada akıntıya kapıldığını görmek yolculuk demektir. <clears throat> Pardon. Rüyayı gören kişinin sadece kendisine güveneceğine, kendisinden başka, Allah'tan başka hiçbir kimseye güvenmeyeceğine ve kimseden yardım beklememesi ne yorumlanır? Yani e, gurbete gideceksin. İşte <clears throat> akıntıyla ev eşyanın sürüklendiğini görmek mesela. Gurbete gideceksin. Ana yok, baba yok, kardeş yok, bacı yok, hiçbir şey yok. Zaten olsaydı sen gurbete gitmezdin. İşte yalnız ya da eşin çocuğunla, çocuklarına gidiyorsan <clears throat> kendinden başka, bir de Allah'a, Allah'tan başka, çoluk çocuğundan başka kimseye güvenme.
Kimseye inanma diye Allah-u Teala tarafından bir uyarıcı rüyadır. Evet arkadaşlar, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.